Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Sefirin Kızı dizisinin başrol oyuncular sırasında olan Tuğba ve Engin beraberliğinden yepyeni paylaşımlar geldi. Ben de anında bu görüntüleri bir araya toplayarak sizler için video haline getirdim. Ayrılmaz ikililerin güzel görüntülerini kanalımda sık sık izlemek için videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizler için yeni görüntülerden hazırlanmış videolarımı sunuyorum. Hadi sizlere iyi seyirler, hoşça kalın, mutlu kalın.